Ondan sonra samimi ol. Beyefendi o yüzük ne yüzüğü? Süs. Ha, Natalya'yla seviyeli bir arkadaşlık düşünüyorsunuz. Okey.
Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Allah bizi, budur inan tek dileğim. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Allah bizi, budur inan tek dileğim.
Eh, elleriniz dert görmesin, eller havaya. Kısa bir aradan sonraki şarkımda da göreceğim o elleri. O ellerle masanın altında nezi olmayan elleşmeler olmasın. Masanın üstüne koyun, göreceğim o elleri. Musiki dinlemeye geliyorsunuz. Bu pavyona yakışan davranışlar sergileyelim. Birbirimizi uyaralım. Teşekkürler.
Kızım hasta mısın sen ha? Batıracak mı lan beni?
Zorbey abi ortama belirli bir seviye ve kalite getirmeye çalışıyor.
Golf kulübü mü lan burası? Ha? Ne seviyesi ne kalitesi. Pavyon burası, pavyon.
Yo Zorbey abi. Benim tarzım bu. Beğenmiyorsan bu kalitede, bu seste, bu fizikte başka bir astrolist bul, onu çıkar.
Bulurum, bulurum da bu kadar ucuza bulamam.